Çorba alır mıyız? Daha önce çorba içtiniz mi?
Evet.
Beğeniyor musunuz?
Evet, güzel.
Gece gündüz demeden gençlerimizin yanında olmaya, onlara destek olmaya, onlara güzel imkanlar sunmaya, güzel mekanlarla onları geleceğe taşımaya devam ediyoruz. iki bin on dört yılından itibaren üniversite öğrencilerimizin özellikle hep yanında olduk. Maddi ve manevi desteklerle onlara yol açmaya, yardımcı olmaya gayret ettik. Orman içinde çok güzel bir kütüphane var dedi. Seni ikna etti. Hafta sonu bu yağmurda gelmiş burada ders çalışıyorsunuz. Sizin başarınız bizi de mutlu ediyor. iki bin on dört yılından itibaren üniversite öğrencilerimize verdiğimiz burs desteğini bu yılda devam ettiriyoruz. Ancak yirmi Aralık son tarih. Umarım fırsatı kaçırmaz, tarihi unutmazsınız. Lise son sınıf öğrencilerimizi de unutmadık, unutmayacağız. Çünkü onlara da her yıl nakdi yardım yapmaya devam ettik, edeceğiz.